Üslubumu düzeltmeye karar verdim.
Kendisini törpülese düzelse annen kabul edecek mi bu saatten sonra?
Eski evliliğinde de annen bu kadar karışıyor muydu?
Eğer sen bundan bir tık daha fazlasını yaparsan bu yüzük çıkacak bu parmaktan, haberin olsun.
Eğer o kapıdan çıkarsan o yüzüğü de çıkar. 5 kere evlenme teklifi etmişim ben sana. O kadar kolaysa o yüzük, o yüzüğün o kadar çıkması kolaysa çıkarsın.
Ben neyi merak ediyorum biliyor musun? Cansel bu işin içinden nasıl çıkacak?
Ben senin evlenecek olgunlukta olduğunu düşünmüyorum. Sevgi bazı şeylerin üstesinden gelmiyor, anladın mı?
Ben şu an ne görüyorum biliyor musun? Sen şu an şımarmışsın.
Ne var senin karşında ya?
Şu an senin kadar küçük bir kız var.
Ya ne diyorsun be sen?
Tamam mı?
Belki de çıkartmamışımdır seni aklımdan. Ben katlanabilirdim her şeye. Çünkü seni o kadar çok seviyordum. Benimle evlenir misin?
Ne?
Evet. Seni seviyorum.